Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'ta uçan halı alıp insanların brainrotlarını çalacağız. Bildiğiniz üzere markette dört yüz Robux'a bir tane uçan halı var ve bununla birlikte insanların brainrotlarını çalmaya çalışacağız. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok değersiniz. Bir de hype butonuna bastıysanız artık başlayabiliriz. Şimdi bildiğiniz üzere bu uçan halı zaten oyunun başından beri var ama ben bu eşyayı almadım. Ben bildiğiniz üzere sadece admin paneli aldım. Bu arada bu admin panelin fiyatı artmış. Ben bunu aldığımda beş bin Robux'u, bunun fiyatı yedi bin beş yüz Robux olmuş şu anda. O yüzden ben dedim ki uçan halıyı niye almıyorum yani, çünkü bayağı işe yarayan bir eşya. O yüzden hemen buradan üç yüz yetmiş beş Robux'a uçan halıyı da alacağım. Hem bayağı bir hızlı hem de mesela üst yerlere çıkmamızı bayağı hızlandırıyor. Şöyle aldım mesela, bak gördüğünüz gibi. Benim bildiğim bu görünmezlik birinden daha hızlı. Hem çok hızlı bir şekilde hareket edebiliyorsunuz hem de mesela adamın üst katına çıkacaksak hiç işte şu eşyalarla vesaire uğraşmamıza gerek kalmıyor. O yüzden aslında çalmamı daha da kolaylaştıracak ve bu videoda bununla birlikte brainrot çalmaya çalışacağız. O zaman hemen uzatmadan hızlı bir şekilde public server'a geçelim. Evet abi bak burada bir tane kız oyuna girdi. Hemen base'in içine girmem lazım, bir dakika. Şş, keşke daha iyi bir tane base'in içine girme eşyası falan olsa. Ne aldım buradan? Crab Lemonade'yi aldım mesela. Şu an A F K galiba kız. Eğer A F K ise çalarım bu arada. Eğer A F K ise aa oyundan çıktı direkt. Bir dakika, biri de girmedi. Alabilir miyim? Şu an biri vurmazsa direkt alacağım abi. Hayır. Lütfen vurma. Bobby. Bobby sakın bana vurma. Bobby. Bobby. Bobby gelme Bobby. Bobby gelme. Hayır yapma. Yapma yapma yapma. Bak Luxbrook yapma. Yapma, adamı hapse attım normal. Abi Bobby yapma Bobby. Bobby yapma. Bobby yapma. Bobby yapma. Abi adamları admin paneli durduruyorum. Ya adamın yaptığına bak. Abi adamın yaptığına bak. Ama bak sen çok kaşındın. Akia West. Bak sen çok kaşındın. Zaten videolarımı izliyorsanız beni durduranlara neler yaptığımı çok iyi biliyorsunuzdur. Şimdi kardeşim sen çok kaşındın, tamam mı? Senin ben şimdi bu Semi Spider'ini götüreceğim. O bitti. Haberin olsun. Oyundan çıkmaya hazırlan. Şimdi bak ilk önce buraya geliyorum abi. Robux'a ekranı açıyorum. Adamı direkt roketle uçuracağım. on bir dakika hapisimin süresi biraz azalsın, öyle yapalım. Ya adamın yaptığı vallahi ayıp ya. Ne güzel iki buçuk milyonluk brainrot alacaktım. Ama şimdi adam gidecek kendi Semi Spider'inisinden olacak. Yani en güçlü brainrot'unu çalacağım adamın. Tamam, hapisimin açılmasına herhalde az saniye kaldı. Buradan hemen Robux'ta ekranı açıyorum, tamam mı? Sonra bakın brainrot'u çalıyorsunuz. Çaldıktan sonra Robux'la açıyorsunuz. Açtıktan sonra hemen base'in sahibi neydi? Kimdi? Akiyavat. Akiyavat'ı roketle uçurdum abi. Akiyavat'ı hapse attım ama oyundan çıkacak. Hayır hayır hayır, adam oyundan çıkacak. Çabuk brainrot al. Çabuk brainrot al. Çabuk çabuk çabuk. Hayır oyundan çıktı. Abi alamadım ya. Oyundan çıktı ya. Adam nasıl bana yetişti bu arada? Ya alamadım vallahi ağlayacağım. Robux'um da boşa gitti. Dur bakayım iyi biri var mı? İyi biri de yok ki ya. Bu uçma eşyası aslında bayağı bir işe yarıyor da şu an. Hani üst katında böyle değerli brainrot olan vesaire yok. Normalde onlar da çok işe yarıyor. Bir de mesela serverları hızlı bir şekilde gezebiliyorsunuz. İşte kimde iyi brainrotlar var, kimde kötü brainrotlar var, onları görebiliyorsunuz. O zaman bu serverdan bir şey bulamadık, hemen başka bir server'a geçelim. Evet abi bak bir tane adam var burada, adı neydi? Adı galiba Dugi'ydi. Dugi miydi? Dugi'nin adı ne? Hayır Dugi'nin adı ne? E, Himan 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 Himan'ı hapse attım abi. Hadi götürebilir miyim? Aha adam hapis, havada hapiste kaldı. Adam hapisten çıktı. Adam Body atıp hapisten çıktı. Dur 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 dur. Hayır e, body swap attım adama. Dur dur dur, galiba yeniden hapse attım. O direkt oyundan çıktı ya. Yine alamadık hiçbir brainrot. Evet abi bak yukarıda bir tane adamda Grappus Medus var. Bir dakika. Çabuk çabuk hızlı olmamız lazım. Base'in sahibi kim? Pisto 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 Pisto. Adamı oyundan çıkartmamak için abi Grappus Medus'unu hemen elime alacağım. Pisto'ydu adı. Pisto'nun gerçek adı ne? Pisto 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 Pisto'nun adı ne? Pisto Alin Anne, A L N. A L N'ydi adamın adı. Ters gitme attım abi direkt bana gelemesin diye. Bir dakika. Grappus Medusu'yu alırsak çok iyi olur. Hadi lütfen. Lütfen bir Grappus Medusu istiyorum abi. Adamı ne olur ne olmaz yere düşürme attım. Aldım mı? Şu an ilerliyorum bir dakika. Yere düşürme attım. Şöyle adamı bir hapis atayım. Ne olur ne olmaz. Hayır, bu adam niye bana vuruyor? Niye bana vuruyor? Niye bana vurdu? Abi niye bana vurdu? Ya şaka gibi yine sebepsiz yere vur vuruldum ya. Ya niye vuruyor bu millet bana ya? Bir dakika. Şöyle adamın base'in sahibine bir roket atacağım. Yani işe yarar mı bilmiyorum da abi gördünüz mü? Ya arkadaşın değil, bir şeyin değil. Niye vuruyorsun ki? Arkadaşım ya da. Yo, arkadaşı da değil. Allah Allah, anlamadım. Arkadaş değil ki bu, ya da arkadaşı galiba. Çünkü beni engelledi. Engellediyse herhalde arkadaşıdır. Dur bakayım başka bir brainrot var mı? Gerçi üç yüz seksen beş K'lık Nyan Cat var ya. Ama bunlar arkadaşsa bunların hiçbirinden çalamam ya. Çalmam neredeyse imkansız çünkü mesela birini durdursam komutlarla diğeri engelleyecek. O yüzden hemen başka bir server'a gidelim. Evet abi bak burada bir tane Marco diye bir adam var. Brainrot'u ne kadar iyi olmasa da Brainrot Brainrot'tur abi. Hemen şuradan iki yüz elli K'lık bir tane kedi Brainrot'tan alacağım. Yani normalde bu çıkınca sinirleniyordum bayağı ama öyle çalmak için çalıyorum. Yani çok bir sebebi yok. Adam da iyi Brainrot kalmasın. Aa, Lavakara Saturn'da var, bir dakika. Bir dakika. Aa, kim bana vurdu yine? Abi ne oluyor ya? Vallahi millet sebepsiz yere vuruyor. Başka hiçbir açıklaması yok. Baksana yine biri vurdu. Vallahi nefret ediyorum bu oyundan. Dur. Tung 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 sahur diye biri geldi ve base'i bayağı iyi. Bir dakika, adam oyundan çıkmadan hemen bir tane brainrot almam lazım. Şu geldim içeri ne var? Şu makineyi aldım abi. Neydi adı? Tung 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 sahurdu. Tung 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 sahur. Tung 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 sahurun adı ne? Tung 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 sahurun adı Crazy bilmem ne bilmem ne. Dur, adamı yere düşürdüm abi. Tamam gidiyorum. Hadi abi, adam yerde şu an. Adam bir şey yapıyor. Bak yine bir tane adam vurdu. Abi niye bana vuruyorlar? Anlamadım ben ya. Niye bana vuruyor? Abi ben ne yaptım? Suç mu işledim? Bir şey mi yaptım? Herkes gelen geçen bana vuruyor ya. Gelen geçen bana vuruyor. Bak base'in sahibi vurmuyor. Rastgele adamlar vuruyor. Bir dakika. Şu brainrot'u götürebilir miyim? Adamı küçülttüm adam vuramasın diye. Abi bak yine adam bana vurdu. Görüyor musun? Abi bu adam niye bana vuruyor? Bak bak şu şu Doktor Frost diye biri. O adam base'inde ne var? Base'inde de hiçbir şey yok ki adamın ya. Abi niye bana vuruyor? Vallahi anlamadım gitti ya. Bak adam arkadan arkadan bir tane brainrot götürüyor. Bırakacağım abi, götürsün bak. O kadar emek vermiş. Ama ben bu adamın amacını hala anlamadım. Niye niye beni engelliyor her seferinde? Yani amacı ne acaba? Bak bak bu adam, görüyor musunuz? Bak bu adam. Yani bunun yüzünden iki tane brainrot'u çalamadım şu anda. Bak bak bir de brainrot çalmaya çalışıyor. Sana var ya hiçbir brainrot çaldırtmam. Doktor Frost seni var ya oyundan çıkartacağım. Bekle bekle. Ben Doktor Frost'u abi şöyle full yere düşüreceğim. Admin komutlarıyla engelleyeceğim. O adamı oyundan çıkartacağım abi. Seni böyle full rahatsız edeceğim. Başka ihtimal yok. Şöyle hatta kontrol edeyim. Hiçbir yere gidemesin abi. Şöyle kontrol edeyim. Ben bu adamdan var ya kim besledim bu adamı? Kim besledim? Hatta adamı brainrot yapayım. Her yerden belli olsun şöyle. Onun yüzünden diğer adamlar serverdan çıktı ya. Burada bir tane keçi var ama onu almaya çalışsam büyük ihtimal yine bana engel olacak. Aha dur abi, adam saniyesinde oyundan çıktı. Girdiği gibi direkt kayboldu. Dur bakayım. Aha dur. Team Semi diye biri girdi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Umarım yine o diğer adam vurmaz ya. Bu base'in sahibi kim ama? Team Semi'ydi adı. Team Semi. Abi bu da oyundan çıktı. Bu ne ya? Dur bakayım üstte bir şey var mı? Burada da yok, burada da yok. Burada var mı? Burada da yok. Abi yok ya. Bak şurada bir tane adam var. Bu adamdan çalabilirsem aslında çok güzel bir notları var. Bak Lavakara Saturn'da falan var da. Büyük ihtimal o yeşilli adam yine bana çaldırtmayacak ya. Şöyle yeşilli adamın burada bir tane kötü brainrotu var, bunu çalayım. Adamı sırf rahatsız etmek için bak. Başka hiçbir amacım yok. Sadece adamı rahatsız edeceğim abi. Başka hiçbir amacım yok. Bak bu brainrotu alırken bile millet saldırıyor. Görüyor musun bak? Neye saldırıyor ne? He? Ben seni engelleyemeyecek miyim sence? Bekle bekle oğlum, sen biteceksin biteceksin. Ben senin o bütün base'indeki lavakaları falan her şeyi alacağım. Hiç sıkıntı yok. Bak mesela burada bir tane tripi tropi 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 troppa var. Base'in açılmasına az kala adamı yine hapise atacağım ve bu brainrotu alacağım. Hatta şimdiden alayım abi ki adam oyalansın abi. Yavaş yavaş base'ine doğru gelmeye başlasın. Gel abi gel gel, seni bekliyoruz. Herkes seni bekliyor şu anda. Şöyle adamı bir yere düşürdüm abi. Büyük ihtimal adam şu an base'in orada pusuyor, tamam mı? İşte base'imi kaparım hemen hızlıca. Adamı hapise attım. Umarım hapise atabilmişimdir. Umarım hapise atabilmişimdir. Galiba attım. Aha burada bir dakika. Dans atacak. Hayır, dans attı. Medusa mı attı? Aa, body swap attı. Dur. Adama geri body swap atmam lazım. Geri body swap attım ama oyundan çıktı ya. Bu kadar korkak olmayın abi. Madem öyle oyundan çıkmayacaksın kardeşim. O kadar atar gider yapıyorsun. Oo bak adamların yaptığı taktiğe bak. Adamların yaptığı taktiği görüyor musunuz? Bu ne? Bak bak bak. O Doktor Frost bir de bu. Dur. Doktor Frost'tan alabilir miyim bunu? Bir dakika. Doktor Frost hayır. Doktor Frost beni hiç sevmiyorum. Doktor Frost'tan çalın onu. Lütfen çalın abi. Adama base'ini kapattırmayacağım ben. Çal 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 çal. O adam var ya, o adam yüzünden ben brainrotumu çalamadım. Sen bittin Doktor Frost. O keçiyi alacağım ben senden. Demek sen keçi aldın he. Sana keçi meçi yok oğlum. Hayırdır sen? Heh, vur şunu abi. Uçur şöyle. Aa o öldü. Hadi abi. Alın bunu. Alın alın alın. Alın alın alın. Uğraşın abi. Alın. Çabuk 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 çabuk. Eğer beni brainrot yaparsan almana izin vereceğim diyor. Bir dakika, yaptım abi adam brainrot. E almama izin mi verecek? Ne yapıyor şu an? Öyle brainrot şeklinde geziyor. Bak şu an kimse engel olmuyor da kimse alamıyor ki. O kadar fazla kişi var ki. Baksana bu ne? Şuna bak. Bu brainrot'u kimse alamaz bu arada. Hiç uğraşmaya gerek yok. Aa dur, yanda şey var. Bizonte var ama yüz saniye varmış daha açılmasına ya. Bak şu an Doktor Frost'u full engelliyorum. Belki çalar birileri ya. Bence çalarlar bu arada. Bak bak adama bak ne yapıyor sen? Benim gazamdan kurtulamayacaksın oğlum. O brainrot'u çalacaklar. Hadi hadi biri götürüyordur. Adamın arkadaşını da engelledim. Adamın arkadaşına şöyle bir e, komut atmam lazım. Bir dakika. Şu Doktor Frost'u kapatalım. Adamın arkadaşı gidecek. Adamın arkadaşını da şöyle daha da küçülteyim de gidemesin. Aha dur, şu an bug'a girdi adamın arkadaşı. Çok iyi galiba aldılar. Abi alamadılar brainrot'u. Dur, ikisini birden engelliyorum şu anda. Benim karakterim öldü bu arada niyeyse yine. Kimse alamadı şu keçiyi hala. Bak diğerleri bu brainrot'u almaya çalışırken yanında bir tane Bizonte var. Ben onun sahibini dondurup onu alacağım abi. Çünkü sahibi büyük ihtimal şu an brainrot'u çalmaya çalışıyor. Şöyle sahibini hapse attım abi. Ben de bir yandan bedava secret alırım. Hadi abi götürüyorum base'ime. Hayır abi baksana millet buraya da geldi. Bunlar arkadaş mı ne bu? Niye durdular beni yine ya? Abi vallahi beni durdurup durdurup duruyorlar baksana. Yok başka biri almaya çalışıyormuş. Abi bu ne ya? Vallahi bu server imkanı yok, çalamazsın. Bu public serverlara ne olmuş böyle? Herkes sebepsiz yere birbirine vuruyor. Herkes bir tane brainrot için yam yam gibi saldırıyor. Bu nasıl iş ya? Ben gidiyorum abi, başka server'a gideceğim. Burada çalamam. Evet bak burada bir dakika. Server'a bir tane adam girdi. Adamın base'i çok iyi. Pavlic miydi adı? Adı garip bir şeydi, bir dakika. Niko e, Pavic. Niko Pavic'i hemen bir yere düşürdüm. Aha oyundan çıktı. Lütfen biri girmesin. Lütfen biri girmesin. Lütfen biri bana vurmasın. Abi lütfen vurmayın bak. Artık artık lütfen vurmayın. İstemiyorum bak. Dur. Şöyle rastgele herkes dondursam mı? Ne olur ne olmaz donduracağım abi. Her, herkesi uçuruyorum şu anda. Aldık mı? Hayır. Bak vuracak. Görüyor musun? Görüyor. Abi.
Abi dalga mı geçiyorsun? Abi sen dalga mı geçiyorsun? Adamın yaptığını görüyor musunuz? Ya niye yaptın? Niye yaptın ha? Söylesene, niye vurdun peki? Niye? Ya bir amacı var mı ya? Niye yani? Niye bak tam götürüyordum. Geldi vurdu. Evet abi bak şöyle bir server'e girdim. Şu anda base'in sahibi. Aa A F K. Bir dakika. Adamı hapse attım abi. Ne olur ne olmaz oyundan çık çıkabilir diye abi petini alacaktım ama direkt oyundan çıktı ya. Aa bak dur, iyi biri daha girdi. Bir dakika. Adı ne? Adı Isaac. Isaac, Isaac, Isaac. Dur dur dur. Hemen Isaac'ten şunu alacağım ki oyundan çıkamasın. Şu an büyük ihtimal oyundan çıkacak abi. Aa aldım. Vallahi aldım. İşe yaradı. İşe yaradı. İşe yaradı. İşe yaradı. Hayır vurma. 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 Tamam adam almaya çalışıyor. Alamazsın onu. Alamazsın onu kardeşim. Aha. Sonunda çalabildim ya. Sonunda kimse vurmadı da alabildim Brainrot'u. Sonunda ya. Yarım saattir uğraşıyorum. Vallahi yarım saattir uğraşıyorum. Yarım saatte bir tane Brainrot çalabildim. Yok işte millet vuruyor. Yok başkaları engel oluyor. Yok millet oyundan çıkıyor. Bir dakika. Bu adam base çok iyi. Bu adam base de çok iyi. Abi direkt oyundan çıktı ya. Nasıl bu kadar hızlı oyundan çıkıyorlar? Vallahi helal olsun. Nasıl beceriyor millet bunu? Aha dur bak biri daha girdi. Burada da maşina var. Maşina maşina maşina. Ama içeri girmem lazım. Abi direkt oyundan çıktı. Dur. Frigo Camelo var. Adamı korkutayım da oyundan çıksın abi. Frigo Camelo'ya zaten ihtiyacım yok. Daha adam korkmadı herhalde ya. Gidiyor benim base'ime çalmaya gidiyor. Şu an serverdaki en iyi brainrotlar bende. Aha dur. Dur dur dur. Abi direkt oyundan çıkıyorlar ya. Saniyesinde oyundan çıkıyorlar. Hatta ben şu brainrotumu sileceğim abi ki insanlar benim brainrotumu çalmak için beklemesin. Yeni yeni insanlar gelsin. Yeni yeni insanlar geldi mi onların iyi brainrotları olduğu için onları çalmam daha mantıklı. Hatta bak serverda bir tane adam var. Dur bekle, bu adamı korkutayım da oyundan çıksın ya. Senin ne işin var burada kardeşim, gel. Gel ben seni korkutayım. Bak gördün mü, direkt oyundan çıktı. <laughs> İşe yarıyor taktik de bak mesela herkesin base'i boş. Çıksanız abi şu serverdan, zaten çalınacak bir şey yok. Aha bak yokluktan Cocofanto çalacağım ya. Brainrot yok abi, bari Cocofanto çalayım. Dur, base'in sahibi kimdi? Adam beni durdurdu ya. Ya Cocofanto'yu çalarken beni durdurdu. Bak çalmak istiyor. Başka biri çalacak. Yaptığı şeye bak ya. Adam Cocofanto için kavga ediyor. Şu an bak sıkıldım adamdan Giraffe Celestre çalacağım ya. Yani sıkıntıdan artık brainrot yok kimsede. Bak adamı dondurdum abi, Giraffe Celestre'ye götürüyorum. Aa yanında Tyrannosaurus Turbo varmış burada. Ben onu görmedim. Neyse. Ben şunu götüreyim abi. Base'in sahibi burada yanıma doğru geliyor olabilir. O yüzden hemen bir ters gitme atalım. Adam bir şaşırsın. Aha da aldık abi. Giraffe Celestre'yi aldım. Reset çeksen işe yaramaz kardeşim. Senin Giraffe Celestre'n gitti. Ama bana daha güzel bir brainrot lazım. Bak mesela bu adamda iyi bir brainrot var. Bir dakika. Benim gökkuşağı geyiğimi çalıyor. Çalsınlar abi. Ben de zaten az önce çaldım. Çal çal. Kime giderse gitsin. Ama bu base'in sahibi kim? Bir dakika. Ona bakabilmem lazımdı. Base'in sahibi kim? Onu öğrenmem lazım. Abi hayır. yirmi saniye var açılmasına. Bir dakika. Nasıl bulacağım? Hayır dur, galiba bu adam. Bu adam mı? Bir dakika. Bir dakika. Yanımda bir tane adam var. Hayır bu adam değil. Bu adam base'in içine girmeye çalışıyor. Dur bakayım. Hadi çıkabilir miyiz? Base'in sahibi kim ya? Hadi. Hadi abi direkt kapadı adam. Yo direkt kapadı. Ben bu adamdan ama Robux'la açar çalarım ya. Acaba Robux'la mı açsam? Harbiden bir dakika. Normalde valla bak bu brainrot için Robux bile harcamam ama bak yanımdaki adam da çalmaya çalışıyor. Gel gel, senin için Robux açacağım gel. Bak senin için açıyorum sadece. Ben de bu sisternayı alıyorum abi. Base'in sahibi kimdi? Şu şeydi. Green. Yeşil adam. I don't know adı. Gel gel gel. Aha dur, adam reset çekti bu arada. Dur o zaman ben alayım bunu ya. Sen almıyorsan ben alırım kardeşim, hiç sıkıntı yok. Aha bak abi bak Brainrot'u çaldım. Şimdi Robux'u bitti, buraya açacağım. Robux'um bitti bu arada harcaya harcaya. Dur adam bir roketle uçuralım abi. Bir roketle uçsun ne olur ne olmaz, tamam mı? Sonra yere düştüğünü düşünüyorum şu anda. Hemen bir yere düşürme bir daha atalım. Zaten benim base'im ekmeğe az kaldı. Bir dakika. Hayır hayır hayır, adam yere düşmemiş. Ters silme attım. Hapis attım. Hapis attım adama. Bir dakika yakından geçmiyor. Abi ya başka adam durdurdu. Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Niye beni durdurdun? Niye beni durdurdun? Ay, Ya abi adama bak, bir dakika. Bu adam base daha iyiymiş bu arada beni durduran adamın. Hayır hayır hayır, lütfen oyundan çıkmasın. Lütfen oyundan çıkmasın. Alacağım mı senin o brainrotlarını? Sen çıkma, bekle bekle. Sen çok kaşındın. Sen demek beni durdurmak he. Sen çok kaşındın oğlum. Bekle bekle. Bittin sen. İşin bitti. Alacağım abi, o brainrot'u alacağım. Şu an bütün komutlara basıyorum basabileceğim. Hadi hadi Bizonte'yi alıyorum abi. Beni durdurdun ya. Aha bak böyle oyundan çıkarsın ve brainrot'unu alırım. Hayır lütfen durdurmayın yine. Bak yine durdurmayın. Abi durdurma işte, durdurma ya. Ya durdurma ya. Ya niye abi, millet ne kadar kötü kalpli insanlar olmuş ya. Baksana. Sizin başka işiniz yok mu abi? Ne yapıyorsunuz burada ya? Abi baksana mesela adamın base'i bomboş. Geliyor brainrot çalmaya geliyor. Geliyor beni durduruyor burada ya. Ya abi git başka bir işle uğraş ya. Orada gittim bir tane dandirik brainrot alacaktım. Onda bile herkes engel oldu ya. Vallahi millet sırf kötülük olsun diye yapıyorlar ha. Başka bir sebep yok. Bekle bekle. Sana o brainrot'u çaldırır mıyım sence ben? Sence o brainrot'u alabilir misin? Bir dakika, yanlış adama hapis bastım. Şu adamı yere düşür. Hapis at. Sen demek beni engellemek ha? He? Sana, sana hiçbir brainrot çaldırtmayacağım oğlum. Sana hiçbir şey yok. Bak bak yaptığına bak oğlum. Hayır hayır, sen hiçbir şey yapamayacaksın. Sana şöyle bir hatta e, jump scare atayım. Balon atayım. Yere düşüreyim. Hayırdır oğlum sen? Hayırdır hayırdır. Beni engelledin ya sen. Seni yok edeceğim abi. Aha bak adam oyundan çıktı abi. Adam oyundan çıktı. Olan benim brainrotum oldu ya. Ya niye vurdun ki? Niye? Niye? Sebebini söyle. Kaç oldu bu videoda? Dörttür millet vuruyor ya. E tabi burada public serverlarda artık millet yani brainrotlarını saklamıyor. O yüzden bulmak çok zor. Burada Casillas diye biri var. Şu anda bak insanlara iyilik yapacağım abi bak. Görüyor musunuz? İnsanlara bir iyilik yapacağım. Casillas'ın gerçek adı ne abi? Casillas'ın gerçek adı Pro G F. Onlar için Robux açacağım bak. Görüyor musunuz? Şimdi dur. Pro G F nerede abi? Pro G F'yi bir hemen roket uçurdum. Bir dakika. Tamam. Yaptık abi. Bir de hapis attım. Umarım hapis işe yaramıştır. Bir dakika. Mi, şu an bütün insanların çalması için adamın base'ini açtım. Daha ne yapayım ben ya? Hadi. Aldım mı? Aldım mı dindündürü. Hemen koşuyorum abi. Aa direkt kapadı adam ya. Kap açamadık. Neyse dur ben base'imi kapayım bu arada. Ben Brainrot'u aldığımda base'i kapamayı unuttum. Şunu bir kapayım. Zaten altmış saniye tekrardan açılacak. Tekrardan donduracağım. Hemen abi bak adamın base'i yeniden açılıyor. Hemen bir daha adamı hapis atacağım abi. Ve yeniden Los Tung Tung Stos'u alacağım. Hatta adam A F K galiba. Aa, ne oldu? Yine ne? Abi adam yine rebirth attı. Geçen videoda olanın aynısı oldu. Adam bütün brainrotlarını feda etti ve rebirth attı. Abi sadece ben bir tane Los Tung Tung Stos'unu almayayım diye adam bütün brainrotlarını feda etti. Ya bu insanlar ne yaşıyor ya? Vallahi ben anlamıyorum ya. Bir tane brainrot'unu alacaktım. Bütün brainrotlarını feda etti. Bir dakika. Kozmo. Kozmo'nun gerçek adı ne? Ee, şu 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 Eyyat. Eyyat'ı yere düşürdüm. Hadi abi. Çalın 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 çalın. Ne var başka çalınabilecek? Bandito Axolotl çalıyorum ben de. İnsanlar aldı abi. Neydi o? İyi brainrot'u aldılar. Ben de kötüsünü alayım. Aha aldım. Vallahi aldım. Abi vurmayın abi vurmayın vurmayın. Nasıl geliyorlar ya? Ya niye niye? Amaç niye? Ben gidiyorum bu serverdan. Zaten şu an tek değerli brainrot benimki. Bütün herkes benim üstüme saldıracak. Bak bak adam tuzak falan koymuş. Taktik yapıyor. Yaptığı taktiğe bakar mısınız bak. Çok zeki sanıyor kendini. Oğlum ben adminim adminim. Bende admin komutları var. Ne oluyor abi bu ne? Ne oluyor? Durun bir ya. İyi ki bir brainrotumuz var. Herkes saldırıyor. Abi dur bir gidebilir miyim artık? Lütfen gidebilir miyim? Şöyle bir ters mi atayım? E, kara delik atayım. Kara deliğe yakalansınlar abi. Gitmeye çalışan kara... Abi kara delik bayağı iyi bu arada. Bir şey mi? İyi ki çıkarmışım. Tamam kapadım base'i abi güzel. Bakayım bu serverda güzel brainrot da yok ki abi. Herkes benim brainrotumu çalmak için uğraşıyor şu an. Yok abi ben bu serverdan da çıkacağım. Bir dakika, o adamın adı ne abi? Adam direkt yere düşeceğim. Ya da dur balon vereyim direkt. Aa Çok az kişi kaldı bu arada serverda. Bak bir tek bu adam kaldı, hemen bunu da yolladık. Herhalde yeni birileri gelir ya. Baksana V I P server gibi oldu. Aha yeni biri geldi. Ne var? Güzel bir brainrot yok. Sonra bakıyorum. Bu adam hala benim Odin'in durumu çalmaya çalışıyor ya. Ben de oradan T T T sahur çalayım bari. Ne bileyim belki craft yaparım, bir şey yaparım. Artık o kadar psikolojim bozuldu ki bu oyun yüzünden. Aldım abi, T T T sahur aldım. Bunlar da burada kavga ediyorlar. Ne yapıyorsunuz siz ya? Aha bak burada bir tane adam var, bir dakika. Adamı hapse atıp abi adamın e, brainrot'unu alacağım. İzliyor musunuz? Giraffe Celesti'yi alıyorum şimdi. Umarım oyundan çıkmaz. Çıkmazsa aldım. Hop, Giraffe Celesti'yi alıyorum abi. Gel gelin gelin gelin, size yeni brainrot getirdim abi. Benim base'de benim base'de olan yamyamlara yeni bir brainrot getiriyorum abi. Geldi geldi geldi. Taze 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 Giraffe Celestre geldi. Taze Giraffe Celestre bak getirdim taze. Daha fırından yeni çıktı. Bak yanlara varmış, bir dakika. Yeni bir adam geldi. Oo, bunları Trippi Troppi var abi. Çok güzel çok güzel. Hemen taze taze bir Trippi Troppi de aldım. Hem de iki tane var. Çok iyi. Kim bu base'in sahibi? Bir dakika, adam bana doğru geliyor. Hayır, bana doğru geliyor adam. Şöyle adamı bir e, roketledim. Umarım oyundan çıkmaz. Bir dakika, oyundan çıkma, oyundan çıkma, oyundan çıkma. Aldım abi brainrot'u. Şöyle adamı yere düşüreceğim. Yere düşürdüm bir kere. Şöyle bakayım ne yapabilirim adama. Adamı küçük yapsam falan filan olmaz ki ya. Kapayacak her türlü base'ini. Dur. Medusa attım. Aha işe yarayabilir bu arada. Medusa işe yarayabilir. Çok iyi attım Medusa'yı çünkü. Hadi abi. E, ne yapabilirim? Jump scare, e, morp, balon, her şeyi bastım. Her türlü yetişecek ki bana ya. Baksana geliyor. Trallo trallo geliyor bir de. Trallo trallo oldu. Aha gelmiyor bu arada. Bir şey mi? Bir şey oldu ve şu an gelemiyor. Hadi hadi hadi. Aldım Trippi Troppi de aldım. Gelin gelin gelin, size Trippi Troppi de getirdim. Çalın çalın çalın. <laughs> Base'dekiler hala pusmaya devam ediyor ya. Vallahi millet kafayı yemiş. Adamlar yarım saattir base'imde bekliyor. Dur bakayım burada güzel bir şey var mı? yüz kırk saniye var aslında. Secret var. yüz kırk saniye beklemem ama bir dakika. Bir dakika bir dakika. Futbol diye bir tane adam geldi. Futbol diye bir tane adam geldi. Hemen abi şuradan içeri sızdım, tamam mı? Hayır abi, base'leri kapalıymış ki. Ne ara kapadı? Benim base'de hala Odin'in çalmaya çalışıyorlar ya. Ne yapıyorsunuz abi siz? Şurada bir tane bir nokta iki milyonluk Orcalero Orcala var. Acaba onu mu çalsam bak? Futboldan bir dakika. Şöyle bir içeri gireyim. Futbolun nerede olduğuna bakmam lazım. Eğer futbol uzaktaysa Robux'u açıp çalacağım abi. Bir dakika bakıyorum etrafa. Futbolu şu anda radarımda göremedim, tamam mı? Geldim abi. Şu Robux ekranını açayım. Umarım futbol bana doğru gelmez. Bir dakika. Futbolun adı neydi ki? Futbol, futbol, futbol. Açtım abi. Futbolun adı neydi? Ee, şu Teben. Teben'i bir yere düşürdüm, tamam mı? Hadi abi. Yapabilir miyiz? Yapabilir miyiz? Galiba yaptık. Galiba yaptık. Orcalero Orcala aldık mı? Vallahi aldık. Vallahi aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen koştum abi, bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Abi base'i kapanmış. Bir dakika. Şöyle kendi base'imi koruyayım da önce. Çünkü bu yamyamlar yine çalmaya çalışıyor benden. Baksana. İki kişi yarım saattir base'imde bekliyor. Hemen abi şu base'i kapadım. Güzel. Artık çalmaya devam abi. Şu an zaten bayağı bir kişiden çaldım brainrot. Şurada bakayım ne var? Trippi Troppi falan var. Hatta şu brainrot'lara gideceğim. Bilerek en tepeye koyacağım. Bildiğiniz üzere zaten bir tane taktik var. Brainrot'ları en tepeye koyduğunuz mu insanların çalması inanılmaz zorlaşıyor. O yüzden abi değerli brainrot'larınızı gidin en tepeye koyun. En tepeye koyduğunuz zaman Robux'ta da açamıyorlar. Yani açabiliyorlar ama hem üst kat açmaları gerekiyor hem de orta kat açmaları gerekiyor. O yüzden ilk katı Robux ödüyorlar. Kimse de öyle bir şey yapmaz yani. Çok değerli bir brainrot'unuz yoksa, işte La Grande falan filan yoksa kimse öyle bir şey yapmaz. Şöyle hemen şunları en üst kata koyayım. Zaten en üst kattan çalması işkence abi. O kadar zor ki en üst kattan çalması. Yani admin komutu falan olmadan çalamazsınız. Ya da bir mucize falan gerçekleşmesi lazım. Aha burada bak bir dakika, futbolun base'i yeniden açık ama kapadı ya. Adamı hapise atmıştım, yeniden base'ini kapadı. Bir dakika, diğer adam olması lazım. Aha onun base açık. Dur dur dur, bu adamın adı ne? Bu adamın adı ne? E, dört F R Q Star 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 Star. Star'ı abi yere düşür, tamam mı? Hadi. Hadi dul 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 alabilir miyim? Star'ı bir yere düşürüm, tamam mı? Şimdi Star'ı roketleyeceğim abi. Hop Star'ı roketle uçurdum hemen. Hızlıca dul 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 alıyorum. Umarım base'ini kapayamaz abi Star. Tamam kapayamadı herhalde. Şöyle bir ters gitme attım. Tek şansım bu şu an. Hatta adamı küçülteyim çünkü küçültünce bazen karakterler bug'a giriyor ve yürümekte zorlanıyorlar. Galiba götürdüm bu arada. Bakayım adam oyundan çıkmış mı çıkmamış. Arkamdan falan gelmezse götürdüm şu anda brainrot'u. Şöyle bir ne yapayım abi? Adamın brainrot yapayım. Belki yine bug'a falan girer. Aha. Dul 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 aldık mı? Aldık mı? Vallahi aldık. Adam az kalsın geliyordu. Bak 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 adama bak. Az kalsın vuruyordu ha bize. Tamam dul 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 aldık abi. Çok güzel. Uçan halının çok bir işlevi yok şu ana kadar ama uçan halının en iyi yanı bence hem haritada çok özgür bir şekilde gezebiliyorsunuz, hem de mesela üst kata çıkmak için hiç uğraşmıyorsunuz. Geldim mesela bak hemen üst kattayım. iki saniyede üst kattayım. O yüzden bence aslında bayağı işlevli ama dört yüz Robux'a değer mi? Yani V I P server'ınız falan yoksa gidin V I P server alın. Bunlara para harcamaya gerek yok. Bu arada yeni bir tane adam gelmiş bak, B yetmiş dokuz K, bunları Los Orcalitos var. Tamam bunu da alırız abi şimdi hemen bu adamdan. Aha bak adam bak benim Udin dündürümü çalmaya çalışıyor. Bu arada bak eğer buraya taret koyarsanız üst kattaki yeri de çok rahat engelleyebiliyor. Hem orta katı hem de üst katı aynı anda engelliyor. Üst kattaki adam zaten bu tareti kıramayacağı için işiniz çok kolay. Bak futbol benden çalmaya çalışıyor. Futbol. iki yüz saniye senin o kar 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 kurun var ya, onu da alacağım senden. Bekle. Hiç merak etme. Bütün brainrotlarını alacağım senin. Bak bak almaya çalışıyor. Alamayacaksın oğlum. Taret koydum oraya. Aha da hemen şimdi futbolun base'ine gidiyoruz abi. Futbol reset çekmeden kaç saniyesi var? Futbolun yirmi dört saniyesi var. Şöyle kar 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 kuru alacağım abi yavaştan. Bak on saniye kaldı. Aha ortaya Kaküsto Satalito gelmiş bu arada. Onun için şu an kavga ediyor. Bir dakika, futbol nerede abi? Futbol futbol futbolun ismi neydi? Futbol futbolun adı Tebendi. Futbolu hapse attım abi. Umarım atabilmişimdir. Hadi kar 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 kuru çalıyor muyuz? Çalıyor muyuz abi? Futbolun bütün base'ini sömürdüm bu arada. Aha bak futbol orada hapiste, görüyor musunuz? Hadi abi. Hadi hadi. Umarım o Bakon bana vurmaz. Bir dakika. Bakon'a ne olur olmaz ters gitme atayım abi. Aldım mı? Aldım aldım. Hayır. Futbol son saniyede yetişti. Futbol son saniyede yetişti. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Bu olamaz. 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 Korkulu rüyam başıma geldi. Futbolu şöyle bir havaya uçur. Base'ini kapayamasın. Dur. E, madem onu alamadım gideceğim bunu alacağım. Vurma bana. Lütfen bana vurma. Lütfen bana vurma. Şöyle mi korkutayım? Abi body swap yaptı adam ya. Niye niye niye? Sebebini söyleyin ya. Niye? Az kalsın alacaktım ya. Ben futbolu dondurmayı unuttum. Ondan oldu bunlar. Ama bak bu adamın da base açık. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır ben yanlış adamı şey yapmışım burada. Brainrot yapmışım. Baksana adam nasıl geziyor. Dur. Bu adamdan Lucky Block çalayım da alamasın. Lucky Block'u da ben alacağım oğlum. Sana hiçbir şey yok. Sen demek beni durdurmak ya. Beni durduran adam buydu bu arada. Hemen şuradan Mythic Lucky Block'unu da çalalım bunun. Bak bak karakteri bug'a girdi şu an. Oğlum hayırdır siz ya. Bak bak adamlar Mythic, Mythic Lucky Block için kavga ediyor ya. Bu arada bir şey diyeyim mi? Eğer uçarsanız size vurmaları çok zor. Bak mesela şu an uçuyorum. Medusa falan kullanmadan bana vuramıyor. Abi bir şey değil mi? Bayağı güçlü. Mesela ortaya gelen bir brainrot'ta sizi asla vurarak durduramazlar. Bayağı iyi bu arada. Baksana şu an mesela adam bana vuramıyor. Ben direkt havadan alıyorum. Anca Medusa falan atması lazım. Hatta Medusa da işe yaramıyor. Çünkü yerde olduğum için adamın zıplayıp falan vurması lazım. Bak futbol kaşınma. Futbol. Futbol bak sen çok kaşınıyorsun. Ben direkt adamı hapse atayım abi.
Hayır, futbola gidecek. Hayır, futbola gitti. Futbol. Bekle, bittin oğlum sen, bittin. Senin o kar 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 kurunu da alacağım. Bütün brainrotlarını alacağım. Sen beklemede kal. Ha bak, bu base'de bir tane kargaşa var. Bir dakika. F K N'yi hemen dondurdum. Ben alabilir miyim onu? Abi çok kişi var ama ya. Nasıl alacağım ki? Baksana diğerleri bana vuracak. Bir dakika. Bir dakika, almış olabilirim. Abi direkt vuruyorlar. Direkt vuruyorlar. Kesin o futbol vuruyor. Bak o futbola var ya, inanılmaz uyuz oldum. Bir dakika, bu adam alsın ya. Hadi. Hadi bak, seni destekliyorum. Al abi. Bu base'in sahibi engelledi bu sefer de. Ben futboldan çalacağım abi. Ben futbolun haterlarındanım abi. Bu futboldan nefret ediyorum. Ya futbolu severim de bu adamı hiç sevmedim. Ha burada bak, benim base'im açıldı. Hayır. Hayır, benim base'im açıldı. Hayır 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 hayır. Dur dur dur. Dur. En değerli brainrotlar bende. Kapa şu base'i. Tamam, kapadım abi. Dur dur dur. Şimdi futbolun base'ine. Futbolun base'ine. Koş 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 koş. Hemen futbolun base'ine abi. Futbol. Futbol geldim futbol. Futbol hiç merak etme futbol. Senin işin bitti abi. Futbol bitti. Hayır. Yandaki adam niye bana vuruyor ya? Ya kral gider misin? Kral gider misin? Abi bu niye bana vuruyor? O ne oldu? Biri alttan body swap attı bana. Hapis için body swap attı bana, bir dakika. Geri body swap attım. Galiba işe yaradı. Galiba futbol yeniden body swap attım. Abi yine kapadı base'ini ya. E tabi bak burada bir dakika. Gojo diye biri var ve çok iyi bir notları var. Bir dakika, adamı hapse attım. Hadi hadi. En üstte çok iyi bir not var. Ama bir dakika, benim de base'im açık. Umarım benim base'ime bir şey olmaz. Abi hayır. Benim de base'im açık. Benden çalmazlar umarım. Dur dur. Adamı şöyle bir yere düşürmem lazım. Yere düşüreyim hatta. Bir dakika, ne yapıyorum? Adama ters tim atayım ki adam gidemesin. Şöyle roket attım. Her şeyi yaptım adamı kaçırmak için. Vurmayın bana. Vurma bana. Vurma bana. Yaptım mı? Gittik mi? Vallahi aldım. Hayır, benden e, grafik serisi çaldılar. Neyse, ondan bir şey olmaz. bir nokta yedi milyon. Abi yine durdurdu ya. Niye durdurdun? Niye durdurdun beni yine? Ya abi kafayı yiyeceğim. Tam alacaktım. Geldi beni durdurdu. Sonra gitti T T sahur almaya çalıştı. Bak görüyor musun? Ya niye niye Allah için bak, adam da oyundan çıktı zaten ya. Ya vallahi millet yüzünden kaybediyorum ben şu oyunda. Bak bak yine bana ara atıyor. Vallahi bir şey mi? Bak senin o kötü brainrotlarını alırım. Nerede Nikolas? Nikolas zaten. Aha Gojo geri geldi. Bir dakika, Gojo geri geldi. Gojo geri geldi. Gojo geri geldi. Gojo geri geldi. Gojo'dan çalacağım. Odin'in durumu mu çalıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Benim base'im kapalı ki. Hile mi acaba? Dur dur dur. Gojo geri geldi. Gojo geri geldi. Gojo'yu bir yere düşürelim abi. Bir on saniye bekleyelim. Şöyle bir takılalım. Ne yapalım adamı? İşte e, korkut, korkutalım abi. Jumpscare atayım. Sonra adamı brainrot yapayım. Belki bug'a maga girer. Oluyor çünkü bazen bug'a girebiliyor. Şöyle adama bir az saniye kadar ters mi attım. Çok güzel abi. Attım ters mi? Biraz daha az saniye kalsın, hapis atacağım zaten. Şöyle hemen iniyorum abi aşağı doğru. Çok iyi. Geldim. Hapis atıyorum mu? Attım. Abi ne oldu? Kim dur? Ya yine başka bir adam durdurdu. Abi yemin ederim sinir krizi geçirmelik. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz abi bak. Ben şu an base'in sahibiyle kapışmıyorum. Buradaki rastgele adamlarla kapışıyorum. Görüyor musun? Adamın hiçbir alakası yok. Hiçbir brainrot'u yok. Sadece geliyor abi böyle engel oluyor millete. Ne? Niye? Ne? Niye peki? Amacın ne? Amacın ne yani? Sen mi çalacaksın? Bırak çalayım işte ya. Bak bak bir de benden geliyor Udin Dundun almaya çalışıyor. Ya sence sen onu alabilir misin? Allah için sence sen onu alabilir misin? Alamazsın abi. Yok, bu insanlar hiçbir türlü düzelmez. Adamlar vallahi öyle bir aç gözlü olmuş ki ben çalamazsam kimse çalamaz kafasında. Ya baksana bu da üstte brainrotumu çalmaya çalışıyor. Ne ne sanıyorsun? Oyundan çıkacağım, brainrotumu alacağım vesaire mi sanıyorsun? Bak millet şey yapıyor abi bak, bu brainrotu alıyorlar sonra bu köşeye geçiyor. Böyle bir yeni bir taktik çıkmış. Şöyle köşeye geliyor, eğer adam oyundan çıkarsa direkt abi aşağı düştüğü için bayağı hızlı bir şekilde çalabiliyor. Ama çok zeki sanıyor kendini. Yok.
Size hiçbir brainrot yok. Siz bittiniz. Ha, çaldınız mı? Çaldınız mı? Ha? Hepinizi şimdi base'den çıkartacağım. Hadi abi evinize, köyünüze gidin. Köyünüze git. Hadi Gojo köyüne Gojo. Hop abi hemen body swap'la birini dışarı çıkardım. Hemen diğerini de dışarı çıkaracağım. Tamam, çok güzel. Bak bak almaya çalışıyor. Alamayacaksın abi. Hemen çıkayım şu serverdan da. Ya da çıkmıyorum. Bekle bekle. Sizle uğraşacağım abi. Size hiçbir brainrot yok. Size hiçbir şey yok. Yani bence elimizden gelince bayağı bir brainrot çaldık. Zaten çalmaya çalıştıklarımızın yarısını adamlar engelledi sağ olsunlar. İşte iki milyonluk brainrotların vesaire hepsini zaten adamlar engelledi. Videoda gördünüz. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.